Başarılı iş insanı Tarkan Aksoy'la birlikteyiz şimdi de. Çok özel bir otoşop sahibi olan Aksoy, Adil Palta'ya iş dünyasındaki başarısının sırrını anlattı.
Sevgili izleyenlerimiz, T und A Autoshop'un kurucusu Tarkan Aksoy yanımızda. Başarılı bir iş adamı. Bugün onun başarı öyküsünü de aldık. Gerçekten e, çok önemli işlere imza atmış bugüne kadar. Onun hayatından kesitler ve buradaki iş yerini nasıl kurdu onları bir anlatmaya çalışacağız. Merhabalar Tarkan Bey.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi şükürler. Allah razı olsun.
Çok çalışıyor, çok yoğunsunuz. Bir de sürekli...
Evet, birkaç gündür gördünüz zaten.
Evet, siz bir aradaydık.
Ee, geleni gidenimiz çok.
Evet.
Ee, biz burayı iki bin beş yılında Adem Şahin kardeşimle kurduk. O da dişinden ameliyat olduğu için bugün gelemedi.
Evet. Buradan geçmiş olsun diliyoruz ve selamlarımızı yolluyoruz.
Geçmiş olsun, evet.
Onunla birlikte kurdunuz.
Evet, Adem Şahin'le beraber kurduk. Ee, bu bizim ikinci büyük yerimiz şu an. Küçük dükkanımızı gördünüz zaten.
Gördük.
Orada ikinci el yapıyoruz.
Sıfır arabalarınız da var. Bu arada business dediğimiz iş arabalarınız da var gerçekten.
Evet, o da var.
Evet.
Avusturya'da diyeyim, Gebrauchtwagen'de geçen yıl birinci sırayı aldık.
Evet. Birçok şeyleri de gördük.
Evet, evet.
Auszeichnung sertifikaları falan gördük.
Aynen.
Yani başarılı bir iş adamısınız. Buradaki yapılan servislerden, hani araba aldıklarında örnek veriyorum, tamiriydi, diğer hizmetler. Neler yapıyorsunuz burada?
A'dan Z'ye her şeyi yapıyoruz abi.
Ha.
Tüf yapıyoruz, teker, e, teker lagerimiz var, e, servis bakım, bütün tamirler, e, her markaya.
Evet. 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 Günde kaç saat çalışıyorsunuz Tarkan Bey?
O günlük on on iki saat çalışıyoruz ama dükkanımız sekiz dokuz saat üzerine açık.
<laughs> on iki. Evet. Evet. Yani şunu diyebilir miyiz?
Ama tabii
Başarı tesadüf değil. Bunun arkasında Avusturya'da disiplin, çalışmak, düzen e, çok önemli herhalde.
kesinlikle, kesinlikle verdiğin sözün arkasında durmak, mü-, müşteri memnuniyetimiz çok önemli yani.
Evet. Durmak. Evet. Evet. Burada sistemi de düzeniyle e, buradaki ay- ayak uydurmamız da gerekiyor. İnsan olarak da burada. Çünkü yıllardır, altmış yıldır e, Avrupa'nın her ülkesindeyiz artık. Siz de mesela buradan da tabii ki e, birinci nesilde aslında çok emekleri oldu. Yani burada babaların olsun babası.
Evet, tabii tabii babalarımızın, e, özellikle babamın yardımlarını da bu işte unutamam.
Evet. Evet.
Bize o da çok destek çıktı yıllardır. E, ilk açtığımızdan iki bin on bir on iki yıllarına kadar diyeyim peşimizden hiç ayrılmadı. Ondan da Allah razı olsun.
Buradan da e, selam, saygılarımızı
Herkese, akrabalarımıza.
saygılar sunuyoruz tabii ki.
Sevgili izleyenlerimiz, İbrahim Özgen yanımızda. Ee, seni biraz tanıyalım İbrahim Bey. Genç bir arkadaşımızsın.
Merhaba, eee, iki bin on dokuz yılında katıldım bu ekibe. Eee, Türkiye'den geliyorum, iki senedir buradayım.
Ama alışmışsın, bayağı uyum sağlamışsın gibi görüyorum Avusturya'ya. Çaba gösteriyorsun bunun için de tabii ki dilini öğrenmek, buradaki insanlarla arkadaşlık, dostluk yapmak çok önemli herhalde.
Evet, bunun için bayağı bir çaba, eee, gösteriyorum. Çünkü <clears throat> bilmediğim bir ülkeye geldim. Dilini öğrenmek, çevreye alışmak biraz zor. Ama elimden gelen gayreti yapıyorum bunun için. Daha Autoshop ailesi olarak biraz, e, geniş çevreye sahip oldukları için daha çok insanlarla tanışıyorsun. İşveren, işçi, e, sürekli piyasanın içindeyiz. Araba alımı, tamir. Onun için her gün, e, daha çok insanla tanıştığımız için kısa zamanda geniş bir aileye, e, sahip olduk.
Evet. Sıkıcı olmadı yani. Evet. Evet. Bu haftaki konuğumuz Tarkan Bey, Tarkan Aksoy Bey.
Sıkıcı olmadı.
Ee, nasıl onunla çalışmak? Disiplinli, çalışkan bir insan, başarılı bir insan. Ee, sizlerle uyumu nasıl çalışanlar olarak?
Ee, bizlerle uyumu çok güzel. Ee, bir işveren değil, her zaman bir abi kardeş gibi. Maddi manevi her zaman, e, çalışanın yanında. Yani buradaki herkes çok memnun.
Çok memnunsunuz değil mi?
Burada işçi, iş, patron değil, herkes işinin patronu.
Evet. Bu arada siz her yerdesiniz. Yani burada yapılacak ne iş varsa o oraya yöneliyorsunuz.
Ben, evet, ben iş, e, benim için iş fark etmiyor. Araba alımı, e, araba getirme, götürme.
Her işi yapıyorsunuz.
Nerede eleman eksikse ben oradayım.
Avusturya Dornbirn'den hepinize bol kucak dolusu selamlar.
Y ver cómo se pone tu piel dorada.